Bak kardeş. Bunlar bir yerden yüklü miktarda silah çözmüşler. Birkaç grup da bunlara destek verecekmiş.
Bizim çocukların kulağına gelmiş. Mersinli bir grup da bizi araştırmış. Bu benamuslar kendileri cesaret eden bir de tetikçi tutilar. Cezaevi olayı memleketi çok karıştırdı kardeş. Dikkat edelim. Artık hepimiz birer hedefiz. Bizden hem nüfus hem de para olarak çok güçlüler. Kolay bir savaş olmayacak. Ama iyi organize olursak daha az kayıp veririz.
Ne fark eder emmi? Onlar da bizim gibi bir ana doğurmamış mı?
Dikkat edeceğiz işte kardeş. Kimse kafasına göre takılmayacak. Artık emniyet de bu işin peşini bırakmaz. Abi siz kendinizi riske etmeyin. Az geride durun. Bu ibnelerle ben sonuna kadar savaşacağım. Biz de savaşacağız kardeş, sen rahat ol. Ama az riskle çok iş yapacağız. Biz bir taş attık. Bakalım ses nereden duyulacak. Cihat, bize danışmadan bir şey yaparsan sana bir daha kardeşim demem ha. Tamam abi. Vallahi abi dediğim gibi bu saatten sonra bize dost görünenlerin dostluğunu görme vaktidir. Biz Sarsılmaz abinin intikamını almak için sonuna kadar savaşacağız.
Sen merak etme Savaş'ım. Dostunun intikamını almak isteyen bir delikanlıya yardımcı olmak hepimizin boynunun borcu. Ben de kardeşlerim sonuna kadar yanındayız.
Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun.
Bize müsaade.
Müsaade sizin. Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Savaş, kardeş yanında kalsın biraz.
Anafor.
Böyle zamanlarda sizin en çok para ihtiyacınız olur.
Bak abi. Bu namussuzlar Sarsılmaz abi gibi bir delikanlıyı hiç acımadan öldürdüler. Sizden ricam, bunlar kimle görüşür, kimle kader birliği yapar bizim için öğrenin. Bu saatten sonra onlarla dostluk yapan herkes bizim için düşmandır.
Siz rahat olun Cio. Bildiğim kadarıyla bunlara gönül veren birkaç farklı grup var. Ama sizinle çatışacaklarını zannetmiyorum.
Kafalarına göre abi. Biz dostumuzun intikamını alırken ölmeye gülerek gideriz.
Eyvallah. Kardeşim de size birkaç emanet hazırladı. Kaza var, bela var. Bunları alın kardeş.
Eyvallah abi. Anafor. Arkadaşla birlikte arabaya emanetleri binin kardeşim.
Vallahi dostum, hem paraları hem de savaşacak gençleri var. Geçmişte de bir husumetlerine şahit oldum. Pek de şerefli savaşmıyorlar. Küçük bir de kardeşleri var. Tam bir kahpe.
Vallahi nasıl dedik abi? Onlar şerefiyle savaşmıyorsa biz de şerefiyle savaşanların nasıl kazanacağını onlara gösteririz.
Abi, siz bunlarla görüşen gruplara haber salın. Bu saatten sonra düşmanımızla oturup kalkan düşmanımızdır.
Eyvallah kardeşlerim. Biz de onlardan birini görürsek yeriz. Sarsılmaz abi bizim de abimizdir. Sizin düşmanlarınız bizim de düşmanımız. Bu saatten sonra iki kardeşimiz de sizinle beraberdir.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Bize müsaade.
Eyvallah.
Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum.